Sizin. Sizin bak.
Bak bu doğru mu abla? Bak. Bak lütfen kötü bir şaka yaptığını söyle. Bak bu doğru olmasın.
Neymiş o kötü şaka ya?
Ya ben inanamıyorum sana ya. Söyle, söyle, söyle. Hadi annemler de bilsin, söyle.
Neyi bileceğiz ya, ne oluyor?
Ablam evleniyormuş.
Ne? Kimle? Abla Emre deme bak sakın.
Emre'yle tabii ki kimle olacak Murat ya?
O yüzden vazgeçmiş gitmekten belli ki. O Emre sahtekarıyla evlenmek için.
Ya abla delirdin mi sen ya? Bir de o kıl kuyruk Emre'yle mi evleneceksin yani?
Ya tamam bir durun. Durun bir ya. Öğrendiniz, rahatladınız. Ayrıca arabada beraber yüzüğü bulduğumuzda biz mutlu olmadık mı Sezin? Sen kendini sevinmedin mi?
O an sonradan olacakları bilmiyorduk ama abla. Ya o çocuk neler yaptı sana ya?
Tamam biz konuştuk, her şeyi hallettik. Ben Emre'yi seviyorum.
Şu taşınma kararından daha saçma ne yapabilirsin diye düşünüyordum. Meğer senin saçmalamanın sınırı yokmuş. Ha delireceğim ya, bir de evleneceğim diyor ya, seviyorum diyor ya. Al buyurun. Bir lafıyla hayatınızı değiştirmeye kalktınız ablanız. Şimdi takılın peşine.
Sen niye benim bütün kararlarımdan bu kadar rahatsız oluyorsun?
Bencilsin çünkü. Bencilsin. Önce taşınalım deyip hepimizi seferber ettin. Ondan sonra o salak evlenme teklif edince vazgeçiyorsun. Kızım senin aldığın kararlar kardeşlerinin kaderini değiştiriyor. Farkında mısın sen? Ben, ben kendime inanamıyorum ya. Ben, ben nasıl böyle bencil bir kız yetiştirdim ya?
Ya, ya sen kendin demedin mi? Tek başına nereye gidiyorsan git dedin. Al aynı şey. Her türlü tek başıma taşınıyorum. Daha ne istiyorsun? Rahatla.
Sen ne yaparsan yap. Hangi salaklığı yaparsan yap, sen benim kızımsın. Sen kendini düşünmesen de ben sana rağmen seni düşünüyorum. Ya o anasının lafıyla seni hasta yatağında öylece bırakan adamla evleniyorum diyeceksin. Ha? O seni insan yerine koymayan kadın da ikna olacak. Gelip benden seni isteyecek ha? Rüyanda görürsün sen. Gelsin şu kapıya bak ben ne yapıyorum ona. Gelsin şu kapıya. Hadi bir gelsin.
Hiç kimse gelip senden istemeyecek beni. Biz Danimarka'ya gidiyoruz Emre'yle. Orada evleneceğiz.
Ne?
Ne?
Ya bizi tamamen terk edip gidiyorsun yani.
Terk etmiyorum Sezin. Evleniyorum.
Aynı şeyin lacivert.
Sanki sonsuza dek aynı evde hep birlikte yaşayacaktık değil mi? Ya hayatımla ilgili bir karar aldım. Benim adıma birazcık mutlu olamaz mısınız ya?
Olamayız efendim. Bak. Sen çok badireler atlattın. Ameliyat oldun, ölümlerden döndün.
Biliyorum hayatını yaşamak istiyorsun. Evlenmek istiyorsun. Ay ama o kişi Emre değil. Hayır yani illa evleneceğim diyorsan da ne bileyim yani Aras Alkan falan gibi biriyle evlen yani. Her gün kapımızda.
Ya anne gerçekten hala bir tek para konuşuyorsun, farkında mısın ya? Ben geleceğimi paraya göre şekillendirmiyorum. Öyle zengin koca arama gibi derdim de yok.
Kızım sen bu kadar mı kopuksun hayattan ya? Çalıştır artık şu saksıyı. Ya parasız olur mu? Parasız evlenebilir misin? Sürekli borç öderken, ay sonunu zor getirirken kocanla mutlu mu olacağını sanıyorsun? Bu, bunlar ancak masallarda olur. Kızım gerçek hayat böyle değil. Ya aç artık şu gözlerini.
Nereye doğru açayım anne? Ha? Böyle Aras Alkan'a doğru mu açayım mesela? Hı? Ya da daha böyle zengin tanıdığın varsa söyle, ben ona doğru gözümü açayım.
Yani <laughs> Aras hoş adam. Ay Aras Alkan olur, onun çevresinden başka biri olur. Ama o çulsuz Emre değil ya. Ya, ya sen artık şu güzelliğinin falan bir kıymetini bilsene. Bak artık başka bir dünyanın kapıları açıldı sana. Hem Reyhan Hanım kim bilir seni ne zenginlerle tanıştıracak.
Ya anne bak hala, hala dediğinin farkında mısın ya? Ay yok konuşmuyorum ben daha fazla.
Ay iyi tamam. Ne halin varsa gör. Git evlen o mıymıntı Emre'yle, hayatın boyunca mutsuz ol.
Şu an hayatımın en güzel günü olabilirdi. Ne bileyim en azından bir eğlenirdik. Gülerdik. Tamam. Böyle olması gerekiyormuş demek ki. Odama gidiyorum.
Ya inanamıyorum ben ya. Ne oldu bu kıza, büyülenmiş gibi takıldı kaldı Emre'ye.
Anne bir şey yapmak lazım ya.
Ay. Ver şu telefonumu ver. Ver şunu.
Ne yapacaksın?
Göz göre göre kızımın ziyan olmasını engelleyeceğim. Hadi siz de bir yalnız bırakın beni, bir özel konuşacağım. Hadi. Hadi çocuğum.
Ha. Hıdır Bey, ya bu elma ağacında bir sorun var galiba. Yarın bir bakabilir misiniz ona?
Tabii Reyhan Hanım. Yarın bir ara bakarım.
Sağ ol.
Siz sağ olun.
Ah. Hülya Hanım,
Reyhan Hanımcığım kusura bakmayın rahatsız ettim bu saatte.
Aslı iyi değil mi?
Sormayın. Aslı hayatının hatasını yapmak üzere. Ay evleneceğim diye tutturdu. Bir anne olarak yardımınıza ihtiyacım var.
Bu kötü haber mi?
Evlenip Danimarka'ya yerleşecekmiş apar topar. Ay oralarda ne yapar ne eder? Daha ameliyat olalı ne kadar oldu? Gurbet ellerde bir şey olsa ben nasıl yetişirim buralardan? Aklıma türlü türlü şeyler geliyor. E dinlemiyor da. Kızdı gitti kapattı kendini odasına. Reyhan Hanımcığım, belki sizinle konuşur diye düşündüm. Aklıma siz geldiniz. Ha?
Ben e, konuşurum tabii. Çok haklısınız. Yani iyi ki aradınız. Tabii ben de konuşurum. Biz Aslı'yı bu yanlıştan birlikte döndürürüz.
Çok teşekkür ederim Reyhan Hanım. O zaman yarın sabah haberleşiyoruz. Ben size lokasyonda atarım yeri. Çok teşekkür ederim.
Tamamdır. İyi geceler.
Yemek hazır Reyhan Hanım. Herkes sofrada. Siz de geçin isterseniz.
Ben yemeğe gelmeyeceğim Fikriye. Odamdayım, sağ ol.